Merhaba. <laughs> Evet. Bugün temizliğe karar verdim. Etraf kedilerin getirdiği tüylerle dolu. Halıları kaldırınca halıların üzerinden o tüyler döküldü. Büyük bir kir sayılmaz. Ama temizlemeden de olacak şey değildi. Uzun süredir salonu kullanmıyorum. <laughs> Ama bir ay falan olmuştu herhalde temizleyelim. Ee, evet. Şimdi dip bucak bir temizliğe daha giriştik evde. Yani pencere açılıyor, kapanıyor, açık kalıyor. Kediler giriyor, çıkıyor, bir şeyler git taşıyorlar. Dolayısıyla zorunlu bir temizlikti bu. Bugün güzel bir hava var. Temizliği bugün ertelememin sebeplerinden biri de bu. Çünkü örtüleri falan da yıkıyorum. Niyetim nevresim takımını da yıkamak. Yedeği var, onu da değiştireceğim. Onu da yıkamak. Bugün kurutmak mümkün olur. Hava kötü olsaydı bunların hiçbirini yap- yapmaya cesaret edemezdim. Evet. Bizimkiler tabii işin eğlencesindeler. Kediler bu tarz değişikliklerden hoşlanıyorlar. Bunlarla incelemeyi, bunları incelemeyi, bunları bir oyun haline getirmeyi seviyorlar. Her seferinde aynı şey oldu. Evet, bu arada bir şey buldular. <laughs> Evet. Koltuklar da çekilecek. Koltukların altı da toz, biliyorum. Kuş tüyü falan var. Bol miktarda. Bu arada koşturmaca salona taşıyorlar, koridora taşıyorlar kuş tüyünü. Evet, biraz pencereleri açalım. Perdeleri açalım. Oy. Perdelerin yıkanması gerekiyor. Ama erteledim onu. Ah, belki.
Bunlar bittikten sonra perdeleri atabilirim. Şey, en azından salon perdelerini bir aradan çıkaralım. Bakalım ne kadar enerjim kalacak. Çünkü bir taraftan atlatamadığım bir hastalığın yorgunluğu var. Bir taraftan işin yorgunluğu var. Ve bir taraftan da yapılması gereken işler var. Aslında gidip halletmem gereken başka işler vardı. Onların hepsini erteledim. Ee, alışverişe çıkmam gerekiyor örneğin. Eksik malzemelerim var. Onlar için. Ama bunu bile yapacak enerjim yok şu an. Bütün enerjimi bugün, bu hafta evin temizliğine vermek istiyorum. Çok sürmeyecek biliyorum. Bizimkiler rahat durmuyorlar. Sürekli dışarıda kuş avlayıp getiriyorlar. Ve tüyleri bu şekilde sorun oluşturuyor. Yapacak bir şey yok. Ara ara temizliyoruz. Havalar iyi olsa da eve uğramalarına bile gerek kalmasa diyeceğim ama dışarısı tehlikeli. Büyüdüler artık. Koca kedi oldular. Evet. Koca kedi oldular. Ama sorunumuz bu sene her biri birer yavru, üçer beşer yavru getirecek. Biz de kıyıp atamayacağımız için evin içi tam anlamıyla kedi çiftliğine dönüşecek. Evet. O şey değil. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Kıyamıyorum da. E, ciddi bir ekonomik külfeti var bana ama şimdilik taşıyabiliyorum. Kedilerin ciddi bir ekonomik külfeti var. Şimdilik taşıyabiliyorum. Nereye kadar taşıyabileceğim? Onu bilmiyorum inşallah. İşimi gücümü kaybetmem. Eğer öyle bir şey olursa kedilere veda etmek düşüyor. Bu da çok şey değil. Neyse bakalım. Şimdilik çalışıyoruz. Ve Bu şeyi yapacağız. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Ben işimi bir halledeyim. Burayı bir aradan çıkarayım, temizleyeyim. Bir sonraki adım perdeler olsun mu olmasın mı kararsızım ama perdeleri de halletmek gerekiyor. En azından şimdilik büyüdüler, perdeleri tırmanmıyorlar eskisi gibi. Şimdilik perdeleri temiz temiz istiyorum. Evet. Makinedekiler çıkar çıkmaz bunları atabiliriz. iki üç makine, iki makine, üç makine şey yapar. Çarşafları da yıkayacağız. Oh, gün bitmez bugün. Neyse bakalım. Göreceğiz. Şimdilik burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.